Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, bugün evde e, internet ortamında, yani YouTube'da gezinirken e, Gürkan Engin Beyefendinin e, bir video e, paylaşımına şahit oldum. E, zannedersem dün e, yayınlamış bu videoyu. E, kendisi moderatörlük yapıyor. E, Caner Taslaman Hoca ile Edip Yüksel e, Hoca'nın e, işte din bilim ilişkisiyle alakalı iki saat yirmi küsür dakikalık bir e, program gerçekleştirilmiş. E, Gürkan Engin Bey çok fazla konuşmuyor. E, dediğim gibi moderatörlük yapıyor. E, şimdi ben e, bu programın tamamını izlemedim dostlar. E, totalde zannedersem yarım saat falan e, baktım. Yani ilk yarım saat değil. E, dediğim gibi iki saat yirmi küsür dakikalık bir e, video, öyle hatırlıyorum. E, ara ara böyle e, ilerlete ilerlete baktım. E, zaten Edip Yüksel'i ve Caner Taslaman'ı e, tanıyanlar, Gürkan Engin Bey'i tanıyanlar bilirler. Neler konuşulduğunu tahmin edersiniz. E, bu yüzden hani zamanımız da pek yoktu. Bir de eskisi kadar böyle saatlerce. Özellikle o kişilere yönelik, o kişilerin e, bu konuşmalarıyla alakalı çok fazla zaman ayırmak istemiyoruz. E, temcit pilavı gibi aynı şeyi söyleyip duruyorlar. Hani doğru olan bir şey e, tabii ki de hep aynı şeyi söylenilir. E, buna diyecek bir laf yok da e, çok da doğru şey söylemedikleri için zaten böyle bir paylaşım yapıyorum. E, yani dindar olmaları e, ve dinlerini övmeye çalışmaları, e, bunlar aynı dinin mensubu e, insan olarak e, bunu anlayabiliyoruz. E, ama buna yönelik olarak getirmiş oldukları o savunma e, odaklı şeyleri, savunmaları, iddiaları e, çocukları bile güldürecek seviyede. Bir de empati yoksunu e, kişiler, özellikle Edip Yüksel, e, Caner Hoca o kadar değil şimdi, günahını almayalım hocanın. <laughs> Ama Edip Yüksel gerçekten öyle. E, bir de malumunuz işte matematik sistem diyerek on dokuz e, sistemini e, kabullendiremediği için herhalde iki bin onlu yıllardaki o büyük e, çıkışının sonucunda birçok insanın arkasından fütursuzca gelmesi ve birçok insanın sorgulayarak artık çok da mantıklı olmadığı kanaatine varması ve Davut Dağ gibi kişilerin işte reddiye kitaplar yazarak ve reddiye videoları paylaşarak birçok insanı Edip Yüksel'in bu beyaz yalanlarından kurtarmış olması Edip Yüksel'i ziyadesiyle çıldırtmış olmalı ki her dem bu gibi konular konuşulduğunda insanları, daha doğrusu İslam ümmetini hep matematikten anlamayan, sayılardan korkan, işte bilim sevmeyen kişi olarak anlatmaya çalışıyor. Zaman zaman da oturduğu dalı kesiyor, bunun farkında değil. Saçma sapan şeyler söyleyerek insanları etkilemeye çalışıyor. Hani şurayı kullanmayan birçok insan, Edip Yüksel'in müritliğini yapan, basiretsizliği büyük bir aydınlanma olarak telakki eden o arkadaşlar, kardeşler, e, tabii onların peşi sıra gidiyorlar. Çünkü Edip Yüksel onlar için büyük bir şeyhtir. E, ne derse doğrudur. E, Onun yanında Allah'ın bile esamesi okunmaz. Haşa ve kella, sümme haşa, sümme haşa, sümme haşa. Edip Yüksel onlar için bu kadar büyük adamdır, sorgulanamaz. Edip Yüksel'e şöyle bakamazsın bile, bu şekilde bakmak bile senin kafir olman için yeterlidir. Böyle bir basiretsiz bir camiası da vardır. Bu camiye karşı pek de söylenilecek bir şey görmüyorum dostlar. Çünkü birçok şeyde, ekolde, birçok e, izmi savunan, e, ideoloji savunan insanlarda bu tarz bağnaz ve fanatik insanlar var. Edip Yüksel'in e, müritleri arasında da e, var bu bağnazlığı sergileyenler. E, tabii her mürit böyle değil, bunu söyleyelim. Bir kısım diyorum zaten dostlar. Şimdi dostlar, bu gibi e, videolara yönelik e, reddiye yaptığınızda e, adaletli olmak gerekiyor dostlar. Adaletten de ziyade dostlar, e, rasyonel olmak, yani daha akılcı olmak, e, adil olmak e, ve e, nasıl söyleyeyim, çok uzunca bir zaman ayırmak gerekiyor. Çünkü atıyorum iki küsür saat konuşuldu. Bu zatlar e, her şeyden önce o kişilerin de yanında olması gerekiyor. Çünkü bazı şeyler yanlış anlayabilir insanlar. Hepimizin başından gelen bir şey, geçen bir şey, e, mümkün olan bir şey. E, bu yüzden de bu herhalde sekiz on saat sürer. Yani tek tek bak burada Edip Yüksel bunu söyledi. Edip Yüksel gerçekten bunu mu söyledin? He Davutçum bunu söyledim ama bu yanlıştır falan diyerek böyle tartışmak gerekiyor. Böyle bir lüksümüz yok. Böyle bir mümkünlük de yok. Hal böyle olunca da e, bu saatlerce e, o videoda konuşulanları söyleyecek değilim. E, sadece dediğim gibi dostlar, e, ben e, Edip Yüksel'in de Caner Hoca'nın da empati yoksunu kişiler olduğu inancındayım. E, ama özellikle de Edip Yüksel. E, yani Caner Hoca o kadar değil <clears throat> ama onda da var böyle bir kibirden kaynaklı bir empati yoksunluğu. Bir de dostlar iki zatta da e, Gürkan Bey'de de var. Bunu da söyleyelim. Gürkan Efendi de e, Edip Yüksel'in e, Türkiye'deki baş bayisi olduğu için beyefendi e, o da e, eleştirimizden nasibini alsın inşallah. Bize de bol bol dua etsin. Şimdi bu üç zatta da özellikle Edip ve Caner'de insanı tanımama olayı var dostlar. Bunlar insanı gerçekten tanımıyorlar galiba. Yani kendilerinin doğru kabul ettiği şeyleri insanlar doğru kabul etmediğinde çıldırabiliyorlar. E, akılsızlık yaptığını e, düşünebiliyorlar insanların. Kendileri gibi inanmak zorundaymışız gibi, kendilerinin e, inandığı değerlere değer vermek zorundaymışız gibi, kendilerinin doğru kabul ettiği şeylere doğru demek zorundaymışız gibi. Ne bileyim işte böylesi bir bakış açıları var. E, gerçekten e, bütün samimiyetimle söylüyorum. Bunu anlamakta gerçekten zorluk çekiyoruz. Bu üç zat da dostlar, bu üç zat da e, tanıyanlar tanırlar, bilenler bilirler, yalan söylemediğimi de bilirler. E, akıl vurgusunu o kadar çok yaparlar ki ama bence akla da e, Akla karşı da en büyük katliamı da genelde bu güruh yapıyor dostlar. Bütün samimiyetimle söylüyorum, ehli tarik olan, tarikat ehli insanlar bile bu kadar akılsız şeyler yapmıyor. Ama bu güruh özellikle işte Kur'an'da bu derece mucize vardır, matematiksel mucize vardır, işte bütün Kur'an haricindeki bütün verileri çöpe atalım, tuvalet kuyusuna atalım diyen bu biraz edepsiz güruh en ümmetin en akılsız olan eylemleri yapan, insanları akılsızlığa davet eden kişiler olduğunu da maalesef üzülerek görmekteyiz dostlar. Dediğim gibi yıllardır, yaklaşık on yıla yakın bir zamandır şeyde, sosyal medyada, işte YouTube'da falan filan takip ediyoruz. Gerçi ben Edip Yüksel'i otuz küsur yıldır tanırım. Şahsen iki bin on dört yılında tanıştık Adana'da bir kitap fuarında. <coughs> Ama bin dokuz yüz seksen dokuz veya bin dokuz yüz doksan yılında üzerinde on dokuz var isimli kitabını okuyarak Edip Yüksel hakkında bayağı bir bilgi sahibi olmuştuk. Öyle hatırlıyorum dostlar. Ama ondan önceki yıllarda da Edip Yüksel'in isimlerini duyuyordum ben. Sadece işte Reşat Halife ile beraber çok fazla bir malumatım yoktu. İşte Amerika'ya gitti falan deniliyordu, kaçtı deniliyordu falan filan. İşte öldürülecekti adam, hicret etti deniliyordu. Neyse. E, düşman olmadığımızı da her zaman söylüyoruz. Böyle eleştiri yapmış olmak o kişiyi e, düşman görmek anlamına gelmez. Bu üç kişiyi, yani Gürkan Engin'i, Edip Yüksel'i ve Caner Taslaman Hoca'yı şahsen de tanıyorum. E, şahsen de tanışmıştık e, kendileriyle. E, bunu da söyleyelim. Kaldı ki Edip Yüksel hakkında biliyorsunuz. Edip Yüksel'e on dokuz Soru isimli kitabımız var. E, ve birçok video paylaşımı da yapmıştık e, kendisine Reddiye Sadedinde. Caner Hoca ile de e, şahsen tanışmışlığımız iki bin on dokuz yılı içerisinde olmuştu Akabe Vakfı'nda. Böyle ayaküstü bir merhabalaştık. Ee, bunun haricinde Caner Hoca'ya yönelik de reddiye videolarımız vardı. Ama biliyorsunuz dostlar, beş yüze yakın videomuzu silmiştik birkaç sene önce. O silinen videolar arasında Caner Hoca'ya yönelik yapmış olduğumuz videolarımız da vardı. Gürkan Bey'e yönelik de birkaç videom vardı olarak hatırlıyorum. Bir de Gürkan Bey'le iki bin on dört yılında yüz on dört Hareket Derneği'nde bir tartışmamız olmuştu ama o tartışma sosyal medyada paylaşılmadı. Ee, yani şunu bunu bahanelere paylaşmadılar. Ben yalan söylüyorlar demek istemiyorum ama bilerek paylaşılmadığı sonucuna da varıyoruz aslında. Çünkü nasıl bir sıkıntıya düştüklerini görürdünüz. Eğer o yayınlansaydı o video dostlar, gerçekten <laughs> görürdünüz ama yayınlamadılar maalesef. İşte seste sıkıntı var falan filan diyerek bir şekilde bahanelerle o video yayınlanmadı. Neyse, kendileri bilir. Şunu söyleyeyim dostlar, söylediğim gibi O üç kişiye yönelik olarak reddiye e, videosu gibi görünse de ben burada tek tek e, eleştiri e, yapma e, şeyinde bulunmayacağım dostlar. Nasıl söyleyeceğim? E, böyle bir iddiam yok. E, bunu da söylemiyorum. Çünkü böyle bir reddiye için e, saatlerce zaman ayırmak gerekiyor. Tek tek işte bak şu dakikada, şu sahnede şunu söyledin, İşte bunun reddiyesi şudur diyerek e, saatlerce zaman ayırmak gerekiyor. Böyle bir şeyde bulunmayacağız. Sadece bu üç zatın e, empati yoksunu olduklarını, akıl vurgusu çokça yaparak çok da akıllı hareket etmediklerini ve insanı tanımadıklarını, insanı tanımadıkları için de habire sağa sola e, laf çaktıklarını e, sizlere hatırlatmak için e, böyle bir video paylaşımı yaptım dostlar. Ancak burada e, Edip Yüksel'le alakalı o videoda e, defalarca tekrar etmiş olduğu bir saçmalığı da paylaşalım ve noktayı koyalım dostlar. Hani on dokuz sistemi, işte matematiksel sistemi ispat sadedinde böyle abuk subuk sözler e, sarf eden Edip Yüksel şöyle abuk subuk sözler de sarf etti. Muhtemelen dindar olmayan arkadaşlar bile ya Edip Yüksel bu kadar edepsizlik olmaz yani. Yani dindarlar bizim umrumuzda değil, din bizim umrumuzda değil ama adamların da yani e, böyle akılsız e, olarak görmen e, kusura bakma seni haklı yapmıyor, hatta seni canavar yapıyor demişlerdir diye düşünüyorum. E, nedir o Davut Hocam? Mevzu şu dostlar. <coughs> Pardon. Şimdi Edip Yüksel e, o kadar garip bir kafaya sahip bir zat ki dostlar, e, gerçekten bazen e, gerçekten bazen böyle eleştiri yaparak e, o zatın ismini zikretmek istemekten bile haya ediyorum, yakıştıramıyorum. Yaşı altmışlara gelmiştir, kocaman adam olmuş, hala çocuksu e, hareketler sergileyebiliyor. Şimdi kendi savunduğu ilkenin doğruluğunu ispat için karşıdaki insanlara iftira atma şeklinde bir terbiyesizlik, hadsizlik, ahlaksızlık. Şimdi ümmetin matematikten korktuğunu, bilimi sevmediğini, ilmi sevmediğini, matematikten anlamadığını falan filan söyler durur. Zaten on dokuza inanmayan her insana aynı şeyi söylüyor Edip Yüksel. Bir şeyi ispat edemediğinde, savunmakta sıkıntı çektiğinde, benim gibi e, adamın kuracağı cümleyi bile önceden bilen insanlarla karşılaştığında öncelikle tir tir titriyor. Ona bir şey diyemiyor. Sonrasında da iftiralar havada uçuşuyor. İşte aslandan kaçan zebra gibisin şeklinde böyle abuk subuk laflar edebiliyor. Kafirsin, inanmak istemiyorsun, on dokuz sistemini anlamadın, anlamak istemiyorsun, dini yaşamak istemiyorsun, sen araştırmadın falan filan, rakamlardan anlamıyorsun gibilerinden abuk subuk şeyler söyleyebiliyor. İşte videoda da dostlar böyle bir iftira atıyor o Edip Yüksel. Gerçi hemen hemen her sözü iftira da adamın her hareketi ahlaksızca. Bu gibi konularda özellikle dostlar. Şimdi yahu sen niye bu kadar ahlaksızca şeyler yapıyorsun Edip Yüksel? Senin savunduğun o on dokuz saçmalığına inanmayınca, kaldı ki her Müslüman inanmıyor değil ki. Senin en çok savun, eleştiri yaptığın tarikatçılar var ya ve belirli İslami kesimler, onlar inanıyorlar. Bak senin en çok <laughs> eleştirdiğin insanlar inanıyor senin on dokuz saçmalığına. Ama aklını daha çok kullanan, daha böyle daha rasyonist e, yaklaşan, e, kültürü daha çok olan, öyle söyleyeyim dostlar. İstisnalar müstesnadır.
Müslümanlar ise inanmıyorlar. Bu da bir ironi olsa gerek. Yani bütün Müslümanların buna inanmadığını, bundan nefret ettiğini, rakamlardan korktuğunu, bilimi sevmediğini, matematiği sevmediğini iddia ediyorsun. Bunu nereden çıkartıyorsun? Ya da senin o, o saçmalığına, on dokuz saçmalığına inandırmak için bunların arkasına mı sığınıyorsun? Bunlara gerek var mı? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bir insanın tipini beğenmiyor. Bir insan e, tipiyle alakalı mesela eleştiri yapacağına diyor ki ya bu adam karpuz yemeyi sevmiyor. Şey karpuz yemeyi bilmiyor. Ya kardeşim adamın tipiyle alakalı bir şeyler söyleyeceksin. Adamın karpuzu nasıl yediğiyle alakalı eleştiri niye yapıyorsun ki sen? Öyle değil mi dostlar? Ya da bu adam işte atıyorum e, plajda donsuz geziyor meselesi mesela. Tamam, bunu eleştirebilirsin ama yok, onu eleştirirken onunla sanki bağlantılıymış gibi bunu var ya geçenlerde ben e, şeyde e, sokakta e, işte içki içerken gördüm demek gibi bir şey. Ya sana ne o adamın içki içip içmemesi meselesini eleştirmiyorsan, o insanın plajda donsuz gezmesini affedersin eleştiriyorsan o konuyla o konuyu bağdaştırmaman gerekiyor. İşte Edip Yüksel diyorum ya dostlar, bu kadar mantıksız, akla e, ırak görüşleri olan komik bir adam. Gülmeniz için izleyebilirsiniz. Ben e, özellikle gülmek için özellikle son yıllarda zaman zaman izliyorum dostlar ama eskisi kadar zaman ayırmıyorum. E, çünkü gerçekten e, eskisi kadar zaman ayıracak zamanımız yok. E, vakti zamanda ağzımız yandı. Devamlı böyle sosyal medyada bir şey olmuyor dostlar. E, bir de insan artık iğreti duymaya başlıyor. E, hayatta çok önemli şeyler var. Yapılması gereken şeyler var. Okunması gereken kitaplar var falan. Bir de şu sıkıntılı günlerde zaten böyle saatlerce zaman ayıramayız. E, dediğim gibi dostlar, bugün öyle bir Gürkan Engin Bey'in paylaşmış olduğu o videoyu görünce dedim ki bu konuyla alakalı arkadaşlara e, böyle bir paylaşım yapalım. E, ya sevenler severler. Edip Yüksel'in e, yine e, kurmayları, e, müritleri yine çatacaklar benim videonun altına. E, yorumlar yazacaklardır muhtemelen. E, yazsınlar. E, yine ahlaksızlık e, havalarda uçuşacak. E, bazıları e, rumuzlarla, bazıları e, yalancı isimlerle falan filan, fake hesaplarla bir şeyler yazacaklar, artistlik yapacaklar. E, daha öncesinde de söylemiştim dostlar, birçoğuyla ben konuşma davetinde bulunduğum halde hani icabet etmeyenler oldu, edenler oldu, saçmalamakta sınır tanımayanlar oldu. Yerlerde sürünüyor adamın e, bilgisi. E, ama kalkıyor sana sopa sallayabiliyor. Neyse, onların birçoğu umutsuz vakadır. Bunu biliyoruz. E, sonuç olarak e, Gürkan Engin Bey de, Edip Yüksel de, Caner Taslaman da düşmanım değil. E, sevdiğim huyları var. E, savundukları birçok şeyi biz de savunuyoruz. E, ama din adına böyle acizlik sergilemeleri, akla uzak şeyler söylemeleri, e, özellikle Edip Yüksel'in ümmeti akılsız olarak görmesi, e, bilime düşman olduğunu iddia ederek böyle sanki kendisinin bilimi çok seven bir insan olduğunu öne çıkararak saçma sapan şeyleri insanlara inandırmak için böyle baskı yapması, manipüle etmeye çalışması ne derece doğrudur ve ahlakidir? Bunu da sizlerin takdirine bırakıyorum dostlar. Şimdi de bu kadar. Hoşça kalın.